Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün önemli bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size önemli duyurum var. Bugün ne duyurusu olacak? Bugün canlı yayın duyurusu var. Bugün saat birazdan canlı yayın olacak arkadaşlar. Söyleyeyim bunu size söyleyeyim. Akşam üzeri ya da bugün yarın yayın alabilir, yarın ya da öteki gün yayın alabilir canlı yayın. Twitch kanalımızda açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bay bay. Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Lütfen ben bir şey sorduğumda cevap verebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Eğer üye olursanız da bizi takip etmeyi, Twitch kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Ve şey yapmayı da unutmayın. Üye olursanız da bizi de takip ediyor. Hem takip edebiliyorsunuz. İnşallah bizi de üye olursunuz. Allah'ım sana ay, dua ederim ya. İnşallah siz de inşallah abone olursunuz. İnşallah abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve Twitch kanalımızı takip etmeyi unutmayın.